Selam arkadaşlar. Hepinize tekrardan hayırlı günler diliyorum. Yazdığınız ganyan olsun bu arada. Saat şu an 15, yani öğleden sonra 3. İstanbul 1. Altılı tahminimi hızlı bir şekilde vereceğim çünkü fazla zaman yok. Bu arada Bursa'ya zor zor dedik. İlk ayak tekle başladım. Üçüncü ayak Afrikander geldi biliyorsunuz. Macera aradım orada, yıktım. İnşallah sizler yıkmamışsınızdır. 5 numarada Tolga Yıldız'ın bindiği, ismi neydi o atın? İşte 5. ayaktaki 5. koşudaki atta gelirse zaten muhtemelen altılı içeri atmış olacağız birinci altılıyı. Bakalım, iyi gidiyoruz dünden beri. Hemen şimdi İstanbul tahminlerimi geçeyim. Altıgan'ın birinci ayağı 200 metre çim pistte koşulacak. Bu yarışta şimdi önde gidecek 3-4 tane isim var. Bunlar 3 numaralı Harunan, 4 numaralı Stellin Falcon, 5 numaralı Artisman ve aynı zamanda 10 numaralı Sikrot. Bu 4 isim kafaya çıkmadıktan sonra yarış kazanamayan isimler. Bunların içinde özellikle Artisman ki hele %31 AGF çıkmış. Bu safkan muhakkak kafaya çıkması lazım. Hadi Harunan zaten tutulmuyor. 400 gündür koşmuyor. Bu at diskalif olmuştu. Diskalifliği bitmiş. Onu geçelim. Sikruat'ta o kadar ağam şaham bir formu yok. Önde boş kalacağı bir yarışta bunu değerlendiririz bu safkanı. Dediğim gibi Artisman kafaya çıkmaya çalışacak ama Stellin Falcon'dan mümkün değil numara alamaz bence Artisman. O yüzden Artisman'ı ben bu yarışta yazma taraftarı değilim. Bunu bir kere baştan belirteyim. Aslında burada bir numaralı Karot tam dişine göre böyle gidecek bir yarış. Yani süratli gidecek böyle çok da. 2'de 2 yapmış çim pistte. Bugün 3. kez çim pistte çıkıyor. Aslında tek bir olur bu safkan. Tek atardım ama geçen gün hatırlıyorsanız İstanbul yarışlarında tahminlerimden sonra bir video çekip paylaşmıştım sizde. O gün iki tane Arap yarışı hariç işte Şahin Semih ve Varlıklı mıydı, Umutlu muydu? O iki safkanın kazandığı yarış hariç diğer bütün yarışlarda iç pist idmanlarını, galoplarını yapan safkanlar kazanmıştı. Hatta çoğu da birinci, ikinci olmuştu. Bir numaralı Karot'ta baktım hepsi antitikte yapmış. Yani bir iç pistte yapmış olsaydı şu galoplarını, uzun galoplarını gözüm kapalı tek atacaktım bu safkanı. O yüzden gene ben o günkü şeyimin yani nasıl anlatayım? Verilerin dışına çıkmak istemiyorum. O yüzden bir numara Karot'ta tek atamayacağım. 4 numara Stellin Falcon iç pistte yapmış galoplarını. Bu gruptan bir tık daha üstü gruplarla koştu. Onları geçti. O yüzden çok da süratli bir isim. Zaten tutmaya kalksa tutamaz. O yüzden Artismen'i falan da bunları eleyecek muhtemelen. Ekart edecektir. Bir numaralı Karot, 4 numaralı Stellin Falcon. Bu iki safkanı muhakkak yazalım. Bunlardan sonra Bir tane de iki tane daha safkan önermek istiyorum. Galop'unu aslında çok beğenmedim. İç pist yaptı galop'unu ama son iki yarışında gözlük çıkarttılar bu safkandan. Çim pistte bir de galop'unda o kadar gitmemesine rağmen atların yanında farklı koşabilir. 6 numaralı Doğa Kanunu bu safkanda çünkü Karot'ta falan daha önceki yarışlarında kafa burun girmişliği var, onu geçmişliği var. Karot onu geçiyor falan. Mehmet Kaya da safkanlarına iyi bakıyor. Ağrıları yani ağıra kadar her gün gidiyor başlarında. Bir Karot dediğim gibi iç pistte belki idman yapmadan eksik koşabilir. 4 numara Stellium Falcon da bu kadar kaçakla birlikte mücadele verdi. O da sonlarda durabilir. O yüzden de sonlarda 6 numara Doğa Kanunu bir sürpriz yapabilir yani. Zaten AGF'de %16 ile 3. at çıkmış. Bir de bir tane daha burada bir safkan yazacağız. Yazarsanız bence iyi yaparsınız. Bomba bir safkan önereceğim. 9 numara Salazar. İç pistte galopluğunu yapan bu safkan sentetik pistte hep tabelalarda yaptı. Bir türlü kazanmayı başaramıyordu. Bugün çim pisti çok daha iyi bu safkanın. Çim pisti çıkıyor. Sonlarda eğer diğer safkanların eksik koşması halinde güzel bir sprint yapıp tutturabilirse bu safkanları geçebilir. O yüzden ben bu yarışı 1, 4, 6, 9 sıralaması bu 4 atı yazma taraftarıyım. Altıgan'ın ikinci tay yarışı. Burada da 3 tane safkanı ben ön plana alacağım. Bunlar hatta diğer biraz da AGF'nin dışına çıkacağım burada. Biliyorsunuz geçen gün işte tay yarışlarında ve başımıza gelenlerden dolayı bu yarışta aynı çalışmayı uyguladım. İç pistte galop yapanları, sürekli çalışanları ön plana aldım. Onları yazıp geçeceğim. Yok işte öbürü 847 yapmış, bilmem birini 101 yapmış. Hiç umurumda değil. Olursa olur, olmasa da yapacak bir şey yok yani. Siz tabii kendiniz nasıl değerlendirirsiniz, değerlendirirsiniz. Burada 9 numaralı Rose of Paradise isimli safkan için bir takipçim mesaj atmış bu safkanın hakkında ne düşünüyorsun diye. Açtım, özellikle galoplarına baktım. 10-15 tane uzun uzun çok bir sürü galop var. Son galopunu da seyrettim. Çok iyi yani, tek atarsam atsa bile kendisi şu an beni dinliyorsa da niye attığını veya atma demem yani. Bu safkan da bana göre çok şanslı. Dediğim gibi iç pistte galop yapan safkanları bu yarışta ön plana aldım. Bunlar 3 tane at. 2 numaralı Megaloman, 3 numaralı Pan Ranger ve 9 numaralı Rose of Paradise. Bu 3 isimle geçeceğim. Tabi isteyenler 4, 6, 7 ve 8 numaralı safkanları da değerlendirebilirler ama ben dediğim gibi bu 3 isimle geçeceğim burayı. Altıgen 3. yende ise Küçük kuponlar için 5 numaralı Makriköy'ü tek olarak önereceğim. Çok bomba, çok sürpriz bir isim. Yani bu önereceğim kupon bir 48 lira, 50 lira gibi bir fiyat tutacak. Yanında bunun iki tane rakip önereceğim. Başka bir yerde daha tekimiz var. O eğer bu ay iki atı da yazarsanız onun yanına 150 lira falan gelecek kupon. 5 numaralı Makriköy önde bomboş kalacağı, çok da rahat bir tempo kuracağı bir yarış bulmuş. Kaysbert yavrusu Saadettin Boyraz da böyle tempo yarışlarını çok sever. Çıktığı gibi kazanmasını bekliyorum. Kazanabilir. O yüzden küçük oynayanlar için tek yazabilirler. Eğer başka ayaklarda tek tuttukları isimleri yoksa bu sizin. İki tane çok ciddi rakip görüyorum kendisini. Bunlardan bir tanesi 2 numara Sinanlı, diğeri de 8 numara Yetim Ahmet. Bu üç ismi de diğerlerinden ayırdım. Ve Altılı Ganyan'ın 4. koşusu. Burası da başka bir değişik bir yarış. Yani 3 numara Şehir Şehirliydi. Bu yarışı çıktığı gibi bitirmeye çalışacak. Ama bilmiyorum. 1 numaralı Belenkart bu safkanda kaçak bir isim. 6 numara Man of Fire da öyle. Bu iki safkanda bu safkanı kovalarlar mı? Hemen arkalarında bekleyip de düzlükte onu geçmeye mi çalışırlar? Yoksa ondan numaramı almaya çalışıp hem kendine hem onu bitirirler? Bu yarışı çözemedim ben arkadaşlar. Yani 8 yaşında bir Şehir Şehir Lady de tek atma taraftarı değilim. Yanında iki tane kaçak at olduğundan dolayı bu yarışı direkt H yapacağım. Siz istediğiniz tuttuğunuz safkanları yazarsınız. Altı Ganyan'ın 5. ayağı, burası da zor bir yarış. Biraz kalabalık at yazacağız buraya da. Bunlar 1 numaralı Kazda, 2, 3, 4 numaralı Belalı Tumbul. Bu safkanların bu yarışta kapalı gözük söktüler, haberiniz olsun. Daha sonra 5 numaralı Bavepir, 6 Güldür Güldür, 7 Elmas'ın Kızı, 9 Akdamar ve son olarak da 15 numaralı bir turbo sürpriz yapmıştı biliyorsunuz bir önceki yarışında. Gene 50 kilo ile gelip sürpriz yapabilir. Bu isimleri bu yarışta değerlendirmenizi önereceğim. Akdamar'ı yazdık. Daloğlu'nu tutmuyorum. Daloğlu bir türlü gelip de sprint atıp geliyor ama öndeki atları atlayamıyor. O yüzden de şans vermek istemedim. Derya 5. koşusu ise Altılı Ganyan'ın son ayağı. Burada da Ekürüsü ile birlikte. Ekürüsü de çok iyi bir safkan. 1 numaralı Florida Cast bugün bizi Allah'tan kurtaracak safkan olarak gördüm yani. Yoksa böyle Ege'nin aslanı gibi dünkü gibi çok inandığım bir safkan benim için bugün 1 numaralı Florida Coast kazanmasını bekliyorum, bir aksilik olmaz inşallah. Halis Karataş da o günden beri, yarışların başladığı günden beri bir tane yarış kazanamadı. Artık bu yarıştan beraber bence kendi hanesini birincilik yazdıracaktır diye düşünüyorum. Diğer safkanlardan fazla bir isim. Galoplarını da iş pisti yapmış zaten. Muntazam bir şekilde 1215. Tam istediğimiz gibi bence kazanmasını bilecektir bir aksilik olmazsa. Evet, birinci altının böyle hepinize bol şanslar diliyorum. İkinci altıda inşallah bakalım, görüşmek üzere.